Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı on iki ve on ikinin katları artı yedi ilmekten oluşuyor. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle bir sıra düz ördüm ilmeklerimi. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra beş ilmek düz örüyorum. Bu ara modelim. iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çeviriyorum ve kesiyorum. Bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği şöyle üstten değil alttan şu şekilde örüyoruz. Bu e, modelimizin ortasındaki ilmek. Ördüm ve bıraktım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği bu sefer de sağdan sola doğru kesip bir ilmeğe düşürüyorum. Burası bir model, burası da ara modelimiz oluyor. Şimdi burada bir tane arttırma yapıyorum ve tekrar ara modelim için beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz olarak ördüm. Burada tekrar bir arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim, bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği şöyle üstten değil alttan selanik örer gibi düz olarak örüp bırakıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Burada bir artırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Ara modelim için beş ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğim düz.
Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ön yüzde düz ördüğüm ilmeğimi, beş ilmeğimi burada da yine düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Arttırmış olduğum ilmeği ters ördüm. Yanındaki ilmeğimi de ters, yani ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın bir ilmek düz görünüyor. Düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Ters ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğim yine düz. İpi benden yana alıp ters görünen ilmeğimi ters, arttırmış olduğum ilmeğimi de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ara modelim için olan beş e, düz ilmeğimi arka yüzde de düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek yine düz ördüm. İpi benden yana aldım. Arttırmış olduğum ilmeğimi ters, yanındaki ilmeğim ters zaten, onu da ters ördüm. İpi arkaya aldım. Düz görünen ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp ters ilmeği ters, yine düz ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ara modelim için beş tane yine düz ilmek örüyorum. Arka yüzde olduğum için kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim ve devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra tekrar beş ilmek düz. Evet, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir tane arttırma yapıyorum. Ee, şimdi burada bir tane ters örüyorum. Yani e, ön yüzde ajur vardı. Bu ajurumuzu şimdi ters ördük üçüncü sırada. İpimi arkaya aldım. Bakın bir tane düz ilmek ve arkasında ters ilmeğim var. İkisinin yönlerini sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bu ortadaki ilmeğimiz e, Selanik olarak ördüğümüz ilmeğimiz yani. Bunu yine buradan değil, bakın şu aradan öreceğiz. Selanik örer gibi ördüm ve bıraktım. Daha sonra ters ve düz ilmeğim, bu sefer de soldan girerek iki ilmeğimi sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp bu düz görünen ilmeği ters örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Daha sonra ara modelim için olan beş ilmeğimi düz örüyorum.
Tekrar burada bir tane arttırma yaptım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Ortadaki ilmeğim şöyle şişten değil bir alttan selanik örer gibi örüp bıraktım. Sıradaki iki ilmeğin biri ters, biri düz. Soldan girerek sağa doğru ikisini birlikte kestim ve bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Burada bir artırma yapıyorum ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğim düz. Üçüncü sırayı da tamamlamış olduk. Bakın modelin alt kısmı bu şekilde zaten dilimli gibi duruyor. Bence lastiğe de gerek yok. Ya da dilerseniz lastik de uygulayabilirsiniz alt kısmına, size kalmış. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ara modelim için beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp ajurlu ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın bu ilmeğim düz görünüyor. Düz ördüm bunu. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Düz görünen ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Ajurlu ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Ara modelim için beş tane düz ilmek öreceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp ajurlu ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz görünen ilmeğimi düz, ipi benden yana alıp bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmeğim düz, ipi benden yana alıp ajurlu ilmeğim ters. Ve ara modelim için beş tane yine düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğini ters ördüm. Evet. Modeli bir kez kurduk. Model hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. E, kaydırma da yok modelde. Yine aynı şekilde devam edecek. Onun için e, model bu şekilde anlaşılır oldu zaten. Daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Dilerseniz e, lastik uygulayabilirsiniz dediğim gibi ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Lastik uygulayacaksanız e, haroşe örebilirsiniz alt kısmına. İçinde de haroşe var zaten.
Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde. Yapımı kolay ve de şık bir model. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda, yeleklerinizde, ev tekstilinde kullanabilirsiniz. Atkı yapımında, bere yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Hep söylüyorum, bazı modeller e, tabii ki örgüyü bilenler için kolay, yeni başlayanlar için başlayanlar zorlanabilirler. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.